Evet, bugün Minecraft dünyamda tüm başarımları yapmaya karar verdim. Şöyle göstereyim. Şu başarım bile dahil hepsini yapmaya karar verdim. Şu başarımlar hariç, çünkü bunları yaptığım halde yapmadığım gözüküyor. Yani yaptım ama yapmadım olarak gözüküyor. Onları hariç şimdi şuradan biraz demir alıp ilk başarımı tamamlamak istiyorum. Şöyle hatta şuradan bir dakika abi, yemek kısmına bakacağız. Bal kabağı ve makas. Şimdi kiralık yardımcı başarımını bir tamamlamak istiyorum. Tamamdır. Şimdi şöyle bir tık daha mı üstte olması gerekiyordu? Hayır. Bu boyda olması gerekiyordu sanırım. Tamamdır. Kiralık yardımcı başarımını tamamladık. Bunu ben doğdurduğum için bana da vurmuyor. Şimdi şöyle bakalım. Buralarda bir yerde papağan falan vardır. Evet, tamam. Hatta papağan evcilleştirelim mi? Hadi be. Bana bir gaz gösterin. Şunu da ben Lavgezer başarımını tamamladım dünyadaki ama bir hata yaptım ve gene alışkanlığım olan kaydı sildim. Evet, ses duydum. Tamamdır, bu başarım da bitti. Bul yapmamız gerekiyor, o da burada vardır. Bir tane alalım. Ve üretici yapabiliriz artık. Tamam. Şimdi şunu bakayım buraya at. Bana ne üret mesela? Bana bir tane fırın üret abi. Çok saçma sapan bir şey değil mi bu üretici ya? Şimdi benim bunu illa çalıştırmam için Abi çok saçma. Aşırı saçma bir şey. Üretici üret bir üretici üretici bir üretici üretici ürettiğinde. Ha. Okey abi. Bir üretici üretici ürettiğinde tekrar üretici üretmemiz gerekiyor o zaman. Şöyle tüm malzemeler tamam. Bırakıcı yapacağız. Biraz daha kabul. Sen şunu bir al. Şöyle bakalım, gerekli malzemeler var ama demirimiz yetmeyecek. Bırakıcı ve üretici, bir dakika, üretici burada üretmeyeceğim. Sadece bir tane de crafting table'a ihtiyacımız var. Şimdik şu şekilde yapacağız. Pardon. Şimdi sen bunu şu şekilde üreteceksin. Tamamdır. Bu da tamam. Bunu şimdilik şuraya koy. Neydi başarımın neden gözükmüyor burada ki? Abi karşılaştırıcı. Tamam. Abi bir dakika, şey gerekiyor. Taş gerekiyordu. Düz taş mı gerekiyordu, normal taş mı gerekiyordu? Abi bu yineleyici lan. Tamam abi, her şey var. Şey yok. Şu yok. Şimdi bu da var. Tamamdır. Şurada bir yerde, hatta dur lan, şurada vardı. Şimdi şöyle düşünüyorum. Buna şöyle yapıp buna şunu şu şekilde bağlayıp şöyle bir de çekelim, ne olur ne olmaz. Şöyle yaparsak hadi buraya da bir piston bağlayalım. Bizde piston var mı? Ya da yok, piston değil de mesela al. Abi en iyisi biz piston. Abi kapı da olması lazım.
Ters mi koydum? Veya tamamen mi doldurmam gerekiyor? Keşke biraz daha açıklasa şu başarımları. Abi bunun ismi karşılaştırıcı değil mi? Redstone iğneleyici lan bu. Öf. Yine olmuyor. Yine mi ters koydum abi? Heh, tamam. Okey. Çok saçma sapan bir şey ama olsun. Var burada. Fırça yapıyoruz. Akşam olmuş. Gideceğim. Bu zaten ileri savanna olduğu için orada daha çok armadillo vardır. Armadillo kabuğu çıkaracağım. Ve armadillo kabuğu çıkarıp köpeklere zırh yapıp onun da bir başarımı var. Başarım alabiliriz. Şimdi armadillo bulalım. Of, sonunda. Oha, bir tanesinden bayağı elde ediliyormuş. Dur abi. O zaman köpeklere armadillo zırhını bu şekilde yapabiliriz. Bir tanesinden çok fazla elde ediliyorsa. Gidelim biraz daha fırça yapalım. Oğlum bunlar stacklenmiyor mu? Biraz yapayım dedim de sanırım çok fazla oldu bunları. Bir iki tane mi ne var? Onları yapabiliriz. Buradaki armadillo duruyor. Çok güzel. Çok Aa, burada da var lan. Bunlar kendileri de düşürebiliyor değil mi? Gel dost. Biz dostuz. Şöyle bir bakalım abi. Abi 1,5 siteye yakın armadillo kabuğumuz oldu. 5 tane yaptım abi. Benim kaç tane köpeğim vardı hatırlamıyorum ama ben sana bunu nasıl giydireceğim? Sen ayağa kalk. Sen neden ayağa kalkmıyorsun? Oğlum ben bunları niye kaldıramıyorum?
Abi benim köpeklerim ayağa kaldıramıyorum hiçbirisini. Bunu kaldırabiliyorum. Buna zırh da giydirebiliyorum. Bunu kaldırabiliyorum. Bunu Allah Allah. Çok özür dileyerek vuracağım sana ama. Abi bunların hasar alması gerekiyor şimdi. Hasar almasını da şöyle yapabilir miyiz? Evet. Sana ben hemen yemek yediriyorum. Özür dilerim. Şimdi o zırhını geri almam gerekiyor. Ya da zırhın üstündeyken tamir edebiliyorum. Tamam. Bu da oldu. Şöyle bir bakalım. En tatlı yırtıcı bir aksolotl ile takım ol, bir savaş kazan. Bunları da yapmamız lazım. Tüm hayvanları çiftleştir. Keçileri kaçırmak. Bir sürü kurt. İpeksi dokunuş kullanarak içinde buna bakabiliriz abi. Bunu bir deneyebiliriz. Ve bulduk bile. Allah'tan kolay bulunan bir şey. 17 tane bu kadar işimizi görür. Tamamdır. Bir tane bakır bloğu tak ve tak. Bal mumuyla cilalandım. Mis. Bunu da şuraya at. Aa, burada şey yok. Şimdi bakalım. Keskin zeka makas kullanarak, tamam, bunu hemen yapalım. Makas var mı yanımızda? Yok. Şu yukarıdan makas alalım. Burayı da bir tekrar onaracağım. Geri tak, tamamdır bu da. Bakalım. Cila giden bir bakır bloğundan bal mumunu kazıyın. Şuradaydı değil mi o bizim cilalı? Nasıl kazıyoruz peki? Bu da bitti. Arıları sinirlendirmeden kovanlarından bir cam şişe ve kamp ateşi kullanarak bal toplayın. Bunun için şey yapmamız gerekiyor. Arı farmı yapacağım. Evet. Tozlaşmış karda yürüyün, içine batmadan tabii. Hemen bunu da yapalım. Şimdi geldik işin en zor ama aslında kolay gibi görünen başarımına. Bu başarımı yapabilmek için deri bot yapmamız gerekiyor ve ben tozlaşmış kar arayana kadar canım çıktı. Tam 2 saat yaklaşık tozlaşmış kar aradım ve bulduğum tozlaşmış karda da neredeyse ölümden döndüm.
Abi acilen zırhlarıma büyü basmam lazım. Of, ağaca çarpıyordum bir de üstüne. Canım bir yenilensin artık, yeter. Oo, dur dur dur. Aha. Oo lan şey düştü. Aa, bu da düşmüş. Tamam abi, burada var sonunda. Abi bas git Allah aşkına, yeter ya. Valla. Sonunda ya, evim evim güzel evim harbiden. Bu keçi boynuzunu da at buraya gitsin. Tamam, buradan yapalım zaten, geri kapatırız, düzeltiriz. Buradan kaz abi. Evet, bitti. Şimdi şurası olması lazım ama ben yine de teyit etmek amacıyla şöyle bir şey yapacağım. Şöyle, tam böyle. Hadi lütfen, lütfen. Çarpma bir yere. Yes. Yes be. Çok güzel abi. Şimdi hepsini kırmak var. Evet, bu dirilticiler sadece Nether'da işe yarıyor. Ve eğer buna dünyada basarsanız patlıyorlar. Evet, ben de bu hataya düştüm. Dünyada bunların patladığını unuttum ve bastım.
Köpeğim, köpeğim, köpeğim. Of. Köpeğimi farm kurtardı ve zırh kurtardı. Dur, daha yanacaksın. Ben de öleceğim. Hala yanıyorum. Sizi bir şekilde... Dur, gitme. Buraya gel. Benim bunları nasıl çıkaracağım? Bunları nasıl çıkaracağım? Kemik. Kemik hangisindeydi? Yani sırf şu başarımı tamamlayacağım diye burayı şu şekilde kapatsam. Tabii köpekleri dışarı çıkarttıktan sonra. Yani anlayacağınız abi, burayı kapatayım. Burayı kapatayım. Yeniden ne bileyim bir yere ev olarak ayarlayabilirim ya. Çünkü bu serinin hemen bitmesini istemiyorum. Daha 18. 19. bölüm mü ne oldu? O zaman arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Ben pek de eğlenmedim. Hem çok yoruldum hem de çok talihsiz bir videoydu. Yapacak bir şey yok. Bay bay. Günün sonunda tam 11 tane başarım tamamladık. Daha tamamlayacağımız çok fazla başarım var ama onlar da diğer bölümde. Normalde bunu pek fazla söylemem ama like atın, abone olun. Videolar zaten hiç izlenmiyor. Ben devam ediyorum yine de. O zaman bay bay.